Temmuz sonrası emekli zammı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında artış yaşadı. S S K ve Bağkur emeklisi aldığı yüzde kırk iki virgül otuz beş zam oranı ile en düşük üç bin beş yüz T L'den maaş almaya başladı. iki bin yirmi iki Ocak zammı ile en düşük miktar bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti. yüzde altmış altı oranı üzerine alınan yüzde kırk iki virgül otuz beş emekli maaş zammı toplamda yüzde yüz otuz üç zam almış oldu. Enflasyon rakamları ile değerlendirilen emekli ve memur zammı iki bin yirmi üç Ocak için yeniden hesaplanıyor. İşte, emekli dört aylık enflasyon oranları zam hesaplaması ve son açıklamalar. Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık yüzde seksen beş virgül elli bir, aylık yüzde üç virgül elli dört oldu. TÜFE'deki iki bin üç eşittir yüz, değişim iki bin yirmi iki yılı Ekim ayında bir önceki aya göre yüzde üç virgül elli dört, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde elli yedi virgül seksen, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen beş virgül elli bir ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde altmış beş virgül yirmi altı olarak gerçekleşti. Yurt içi üretici fiyat endeksi, Y Ü F E, yıllık yüzde yüz elli yedi virgül altmış dokuz, aylık yüzde yedi virgül seksen üç arttı. iki bin yirmi iki yılı Ekim ayında Y Ü F E, iki bin üç eşittir yüz, bir önceki aya göre yüzde yedi virgül seksen üç, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde doksan altı virgül yetmiş dört, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz elli yedi virgül altmış dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yüz yirmi iki virgül doksan üç artış gösterdi. Başkan Erdoğan'ın her fırsatta tazelediği enflasyon mücadelesi mesajı Ocak zammı için de etkili olacak.